Ev Tekstil Birlik Platformu Ankara efendim Ankaralılara ev sahipliği yapıyor. Bursa ve Denizli'den sonra sıra Ankara'ya geldi. Evet, merhaba, siz tanıyalım.
Merhaba, ismim Enes. Erdem Ayhan Tekstil Yönetim Kurulu üyelerinden birisiyim.
Bu akşam Ufuk Ocak'a destek için buradasınız. Görüşleriniz neler?
Daha önce Ufuk Bey'in zaten diğer yemeklerine, toplantılarına da katılmıştık. Bugün Ankara'da ev sahipliği yapmaktan gayet mutluyuz. Böyle bir ekibi burada bir arada görmek gerçekten gençler olarak bize motivasyon kaynağı. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İnşallah daha önce dinlediğim projeleri de bugün tekrar dinleyerek aklıma takılan soruları veyahut da ileriye yönelik planlarımı tekrardan dile getireceğim. Bu sistemde, yani bu zincirde bir parça olmak bizim için gerçekten mutluluk verici. Özellikle projelerde biz gençlere yoğunlaşması bizleri daha da bir cesaretlendiriyor. Biz de bu zincirin bir halkası olarak daha önce söylediğim gibi üzerimize ne düşüyorsa, nasıl aksiyon alınması gerekiyorsa veyahut da nerede ne şekilde bulunulması gerekiyorsa elimizden geleni yapmaya hazırız Erdem Ayhan Tekstil olarak.
Evet. Ve görüşlerinizi de ileterek, yanılmıyorsam Denizli'ye de geldiniz.
Evet.
Tam desteğinizi verdiniz.
Kesinlikle.
Evet, ta Denizli'ye kadar gelmeniz de çok kıymetli Sayın Ufuk Ocak tarafından. Efendim, evet, kameraya dönelim ve buradan özel bir mesaj bırakalım. Neler söylemek istersiniz?
Bizler geçmişimizden aldığımız tecrübelerle ileriye yönelik hareketlerimizi her zaman daha iyi yapmalıyız. Ama şunu her zaman bilmeliyiz ki ileriye yönelik adımlarımızda, hareketlerimizde veyahut da hedef planlarımızda birinci önceliğimiz ve birinci ihtiyacımız kesinlikle gençlerdir. Bugün burada bulunmamın sebebi gençlere verilen kıymet. Bunu defalarca dile getirdim. Buradan ricam ya da seslenişim gençlere verilen kıymetin asla azalmaması. Bundan yana da şüphemiz olmadığı için Ufuk Bey'e tam desteklerimizi tekrardan dile getiriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İletilmiştir.
<laughs> Sağ olun.